Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanca'da en temel ama en önemli konulardan birini öğreneceğiz. Hatta ilk konulardan biri olan sayıları öğreneceğiz. Bu videoda birden 100'e kadar sayıları öğreneceğiz ve bazı örneklerle pekiştireceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak 10'a kadar sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kez daha sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve ondan sonra 20'ye kadar devam edelim. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 10'dan 20'ye kadar saydığımızda 11 ve 12'de herhangi bir değişiklik yok. Ama şimdi 13 ile birlikte 20'ye kadar olan sayılarda zehn kullanacağız. Tersten ama önce 3 sonra 10 gibi. Nasıl diyeceğiz? Dreizehn. Önce 3 sonra 10. Yani önce birler basamağı sonra onlar basamağı diyeceğiz. 10, 3 derken önce 3 sonra 10. Vierzehn, vier 4, 14 tersten söylüyoruz. Yine. Evet, burada böyle. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir kural var aslında. Sechs, sechs'te şurada S harfi var. Bu S harfi 17'de 16'da çıkacak. Sechzehn olacak, burada S harfi yok. Sieben'a geldik. Sieben'da yine sonundaki N eki 17'de çıkacak. Siebzehn olarak söylenecek. Şimdi burayı unutmuyoruz ve buradan sonra da daha dikkatli olarak devam edeceğiz. Ve devam ediyoruz 20'den sonrasına. 100'e kadar saydıklarımıza bir bakalım hemen. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
100. Bu şekilde sayıyoruz. Sondaki sich. Yani burada bir şey falan değil tabii ki, bir ıslık çıkarıyor gibi sich olarak söyleniyor. Yine sechs'teki o S harfi 70'te de 60'ta da yine olmayacak. Bu 60'ta S harfini çıkardık, sechzig. Yani biz sadece 6'da sechs diyoruz. Oradaki S harfi 16 ve 60'ta olmayacak. Yine 7'deki N ekine baktığımızda buradaki harflere N harfleri de E ve N harfleri 17 ve 70'te olmayacak. Bunlara dikkat ederek söylüyoruz. O zaman 60 derken S'yi söylemiyoruz, sechzig. 70 derken N'i söylemiyoruz ve siebzig olarak okuyacağız. Ve şimdi iki basamaklı sayılarda 20'den sonrasında nasıl söylüyoruz? Kurallarımızı dikkatli dinleyin. Şimdi 25 sayısı. Önce birler basamağı, sonra onlar basamağı ve bu sefer arada bir und eki olacak. Önce birler basamağı, sonra onlar basamağı. Birler basamağımız bizim 5, yani fünf. Araya und geldi ve demek ve sonra onlar basamağı olan 20 yani zwanzig geliyor. Burada und dediğimiz bizim şey ve bağlacımız aslında. 5 ve 20, 25. Tersten söyleyeceğiz. Devam edelim. 57 sayısında önce 7, sonra 50 diyeceğiz. Önce birler basamağı, sonra onlar basamağı ama 20'den sonrakilerde araya und koymayı unutmuyoruz. 7 sieben, araya und koyduk ve 50, 50. 57 derken siebenundfünfzig. Bu arada bunlar birleşik yazılacak. Sayılar birleşik olarak devam edecek. Ve şimdi günlük hayatta nasıl kullanırız bunu? Örneğin yaşımızı söyleyeceğiz. Wie alt bist du? Senin yaşın kaç? Bakalım yaşı kaçmış? 32. O zaman biz 20'den sonrakileri söylerken önce birler sonra onlar basamağını söyleyeceğiz. Yani önce 2, arada und, sonra 30 diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Ich bin 32 Jahre alt. Evet. Zwei, 2 und koyduk ve 30. Burada ve bağlacımız var. Burada 30 yazıyoruz ve burada da 2 var. Evet. Wie viel kostet das? Bu ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar diye sorduğumuzda 20 euro demiş. 20 euro.
Nasıl söyleriz 20'yi? 20'de bir birler basamağı olmadığı için olduğu gibi 20 diyeceğiz. Es kostet 20 Euro. 20 euro. Fiyatı 20 euro diyoruz. Evet ve telefon numaralarında yine rakamlar kullanıyoruz. Wie ist deine Telefonnummer? Senin telefon numaran ne ya da kaç? Evet, şimdi burada altta telefon numarası yazıyor. Tek tek okuyoruz. Meine Telefonnummer ist 0 5 3 2 4 4 4 5 5 7 5 8. Bu şekilde telefon numarası söylüyoruz. Ve burada bir de yazıyla yazdık. Şimdi rakamla söyleyeceğiz. Nasıl söyleniyormuş? 48. Şurası birler basamağı, burası onlar basamağı. 48. Önce 8, sonra 40 söylendi. 48. Evet, şimdi bir sorumuz var. Was kommt nach 69? Was kommt nach 69? Cevabını yorumlara yazın lütfen. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.